Kendini iyi tanımak istersen eğer, hata yapmaktan korkmayacaksın. Hatta yapabildiğin kadar hata yapacaksın ki, kendini tüm hücrelerine kadar tanıyasın. Rastgele çevrilen birine, hayattaki en büyük korku nedir diye sorulsa, muhtemelen ilk ölüm korkusunu söyleyecektir. Fakat insanları gözlemlediğinizde en yaygın ve büyük olan korkunun kaybetme korkusu olduğunu görürsünüz. Belki de ölümün en büyük korku olmasında o geldiği an her şeyi kaybedecek olmamızdır. İnsanlar olarak bir şeyi kaybetmemek için hata yapmaktan çok korkarız. Dostlarımızı, sermayemizi, evimizi, işimizi. Hata yapmaktan korkmayan birey, kaybetmekten de korkmaz. Kaybetmekten korkmamak çok büyük bir güç ve özgürlük sağlar insan ruhuna. Ruhunu bu mengeneden kurtaran insanoğlunun önünde tüm kapılar açılmaya başlar birer birer. Daha önce kaybetme korkusuyla çalmadığı kapılar ardında kendisini bekleyen hazinelere ulaşır. Kaybetme korkusu ve hata yapma korkusu kişiyi köle yapar. Bazen sosyal çevreye, bazen işe, bazen kıymet bilmeyen dostlara.